Zamanın birinde padişah kızını evlendirmek ister. Ama bir şehir efsanesi vardır, bir ejderha. Bunu kimse öldüremiyordur. O ejderhayı öldürene kızını verecektir. İngiliz, Fransız, İtalyan, Türk talip olur kızı. Anladın?
Ha.
Ejderhayı kim öldürürse kızı o alacaktır. İngiliz mağaraya girer. Ejderha İngiliz pert dışarıda ölür gider. Fransız girer. Böyle bir gazla, anladın mı? Kuyruğuyla böyle <laughs> öldürür Fransız'ı. Sonra İtalyan girer. Çok biliyor yani İtalyan böyle falan filan. Girer. Ne onun adı? Alev püskürtür. Kül olur biter. Türk girer içeri en son.
Ya ama şimdi Türk de öldürememiş deme, hep aynı hikayeler gibi.
Ejderhanın içinden geçmiş.
Allah aşkına.
Ha. Ama kızla da evlenmemiş.
Niye?
Yine öldürmüş ejderhayı. <laughs> Kralın teki bunlar 1700-1800 yıllarda kılıcını laps diye bir tane kayanın ortasına saplamış gelişine. Koymuş çocuğu. Bıps diye. Koymuş kılıcı saplamış. Demiş ki bu kılıcı kim çıkarırsa buradan kızımı ona vereceğim. Ama o zamanın insanları da böyle büyük yani kapıdan mapıdan geçmez. Asya'dan bir tane adam gelmiş. Ben demiş talibim kızına, bu kılıcı demiş buradan alırım. Sinirli, agresif. 2 metre boyunda böyle. Tutmuş, zorlamış kendini. Yok. Kılıç çıkmıyor. Sonra Avustralya'dan bir tane adam gelmiş. 2,5 metre, kollar böyle. Demiş ki o kızı alacağım. Parçalarım hepinizi. Kılıcı tutmuş. Yok. Kıpırdatamıyorlar kılıcı. Sonra Afrika'dan bir tane adam gelmiş. Demiş ki ben o kızı var ya demiş. Alamamış. O da alamamış kılıcı. O da alamamış kılıcı. En son kim geliyor yine? Türk. 1,40 boyunda. Böyle pozular. 1,40. Kılıcı tutuyor. O da çıkaramıyor.
Bakın ben de bir şey anlatıyor sandım ya.
Oğlum kılıcı çok iyi saplamış adam. Çok iyi saplamış. Kimse çıkaramamış ya.
Kıza ne olmuş?
Evde kalmış kız. Ben ne yapayım yani?
Evde.
Pınar Hanım'la görüşecektim.
Buyurun benim.
Bir yanlışlık olmasın.
Hayır canım, benim Pınar.
Mehmet Bey size çelenk mi yolladı?
Aa, Mehmet mi yolladı? Çok güzel.
Bir saniye ben bir arayayım Mehmet abi. Abi merhaba, ben geldim, Pınar Hanım'ın yanındayım da bu çelengi ben buna mı vereceğim? Yani sen bu çelengi buna mı yolladın? Abi bak, gözünü seveyim, bir hata yapıyorsun, bir bak yani. Ben şu an karşımdakine bakıyorum, bir çelenge bakıyorum da sen uyuşturucu falan mı içiyorsun ya? Ha? Ben bırak...
Bir dakika müdahale etme abla. Sen hiç konuşma. Sen ne hakla konuşuyorsun? Bir tipine baktın mı aynada? Adam sana çelenk yolluyor, terbiyesiz alet. Sus, konuşma.
Git buradan.
Ben bu çelengi buraya bırakmam. Ben bunu buraya bırakırsam işi bırakırım Kur'an.
Terbiyesizler. Git.
Nesin git be.
Sensin. Git.
<laughs> Evet, tahmin ettiğiniz gibi Gökhan Tevek konuğumuz. Gökhan hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Çok komik. Bu arada <laughs> ben bayağı güldüm. Ya nereden buluyorsun bunları? Bir şey söyleyeceğim. Kafadan baştan söyleyeyim. Nereden çıktı ejderha? Bak şimdi. Burada öyle yazmışlar.
Ejderha nereden çıktı?
Yok yok. Nereden çıktı ejderha?
Ejderha normal günlük çektiğim bir videoydu. İsteyerek ve bilinçli yaptığım bir şey değildi. Ve bu yerlere geleceğini, bu şekilde bir ses getireceğini hiçbir şekilde tahmin etmedim.
Ha.
Ben günlük videomu çektim.
Fikir nereden çıktı ya? Ejderha nereden çıktı ejderha?
Fikir nereden çıktı? Şöyle bir şey oldu. Benim ejderha ile ilgili bir şeyim var.
Bir anım var. <laughs>
Anım yok aslında. Benim Türk efsanesi, biraz önce de hatta Türk efsanesinden birini izlediniz. Kralın işte kılıcı sapladı.
Hı hı.
Benim bununla ilgili iki tane videom vardı Instagram'da paylaştım.
Hmm.
Fakat ejderha üçüncüsüydü.
Hmm.
Bana normal bir takipçim bana fıkrayı yolladı. Uyarlayabilirsin abi dedi. Ve ben her zaman fikirlere açık olduğum için, çünkü benim için beyin fırtınası çok önemli. <clears throat> Özür dilerim. Ve gönderdiği fıkra çok basit bir fıkraydı. Sonuçta o yazmamış kendisi. Yani ona söylediğim bir şey değil. Normal internetten alıntı bir fıkraydı. Fakat ben bunun içine Türk koydum, İngiliz koydum, Fransız koydum.
Coverladım.
Ve yeniden yazdım.
Ejderha koydum. Aslında buna ejderha değil, ejderha dedim. Çünkü internette
Neydi karakter? Esas karakter?
esas karakter normalde Türk efsanesi, Türk. Orada esas karakter Türk ama ejderha insanlara farklı geldiği için. Demek bir de o videoda çok doğal davrandım. Yani şey yapmadım, hiçbir zaman şey taraftar değilim.
Yani şu hareketi sürekli var bak.
Zaten biraz
Şöyle.
şey anlatıyorum, normal olduğum gibi anlatmıyorum.
Tam böyle şey sokak ağzı hani anlatım tarzı falan müthiş.
Evet, biraz öyle şey salaş anlatıyorum. Bir de sonra şey yaptım, nasıl desem. Sonunda işte karşımdaki oynadığım arkadaşımla beraber sonunda kesmedim gülücüğümü. Yine işte elimde bir şey vardı.
Doğa.
Devam ettim. Doğal bitirdim. Bu da insanlara sanırım çok doğal ve sempatik geldi.
Hı hı.
İnsanların beğenisini o şekilde kazandığımı düşünüyorum. Zaten normal hayatta da çok doğal bir insanım. Çok kasmaya gerek olmadığını düşünüyorum.
Şimdi biz girerken yalnız hemen söyleyeyim. Programa girmeden önce Gökhan'la konuşuyoruz falan. Yönetmene falan da söylüyorum. Diyorum bak böyle böyle işte biz şimdi fenomen şu bu falan mevzular da var. Bu fenomen köşemiz için falan. Gökhan Tevek dedim. Bizim tabii yönetmenimiz Aysel Hanım falan dinozor olduğu için biraz çok fazla haberdar değil. <laughs> 650 bin takipçisi var dedim falan. 650 bin.
Çok fazla.
Yani ben 2 senedir video çekiyorum. Bu ejderha ile ejderha... <laughs> Dilimde öyle kalmış.
Ejderha. <laughs> Ejderha ile 2 senedir video çekiyoruz biz.
İşte <laughs> ejderha ile olan bir şey değil bu.
<laughs>
Ben yaklaşık 2 senedir Vine aplikasyonuyla başladım. Tabii ki çekmeye başladığımda Vine etkisini yitirmişti.
Evet.
Yani, ama ben bir şekilde Hayattan yaşadığım şeyleri trajikomik hale getirip insanlara empoze etmeye başladım. Sonra Türkiye'de bitti.
Kısa kısa. Evet.
6.7 saniyede o zaman Vine.
Tabii kısacık bir şeydi.
Türkiye'de bitti, etkisini kaybedince elimizde de o zaman Instagram diye bir uygulama vardı. Ve bu şekilde bir işe başladığın zaman devamını bir şekilde getirmek istiyor insan. Çünkü siz 6.7 saniye insanlara bir şey empoze ediyorsunuz. Mizahınızı onlarla paylaşıyorsunuz.
Hı hı.
Sonradan Vine bitince Instagram'a geçtik ve Instagram'da 15 saniye olarak başladık. Sonra sağ olsun bize bir güzellik yaptı. 1 dakika yaptı, süreyi uzattı. Bu sefer insanlara hitap şeklimiz daha da uzadı.
Allah! Ondan sonra Allah ne verdiyse diziye döndü olay.
Evet, biraz öyle oldu. Evet, biraz öyle oldu.
Ki var dizi falan da başladı biliyorsun. Başlıyor internet, Instagram üzerinden dizi falan yayınlanacak kısa kısa parça parça.
Yani normal, tabii ki benim de öyle bir karakterim var. Onu da yakın bir zamanda şey yapmak istiyorum. İşte çekeceğim. Ama bu tamamen şeyle alakalı. Çekeceğim deyip dediğiniz zaman olmuyor.
Hı hı.
Çünkü insanlara o kadar güzel bir şey vermeniz lazım ki. Hani ben çekmek için çekmiyorum.
Hmm.
Titizsin aynı zamanda.
Yani mesela şu
Ya nasıl çekiyorsun peki videoları? Yani nasıl hazırlanıyorsun?
nasıl hazırlanıyorum?
Hazırlanıyor musun ya da doğaç mı yapıyorsun ya da hadi ya kanka gel bir çekelim falan bir video çekelim mi?
Doğaç
Nasıl?
birçok videomuz o şekilde oluyor. Mesela durup dururken size çok normal gelen şeyler bize acayip komik geliyor. Onu çeviriyoruz, ters köşe yapıyoruz. Bir şekilde insanlara komik bir şekilde empoze etmeye çalışıyoruz. Genellikle ters köşeyi çok seviyorum.
Hı hı.
İnsanların beklemediği şekilde davranmaya çalışıyorum. Ama bunu doğal bir şekilde veriyorum ve bu çok hoşuma gidiyor. Onun haricinde ne diyeceğimi kesinlikle unuttum. Yemin ederim Allah belanı versin.
<laughs> Tamam boş ver o zaman. Yalanmış o.
Yok yok.
Aklını aldım çocuğun.
<laughs> Yalanmış o. Geç onu sen şimdi.
İşte bu
Ben sana esas bomba soruyu sorayım. Stalk seviyen nedir? Stalk yapıyor musun? Ne kadar stalkluyorsun?
yapıyorum. Ama şu şekilde.
Millet merak ediyor ne kadar?
Bu zamana kadar hiçbir arkadaşımın yaptığı fikri çalmadım. Hiç kimsenin emeğine saygısızlık yapmadım.
Hı hı.
Hı hı.
Şu şekilde stalk yapıyorum. Kafa açmak için. İnsanlar nasıl yaklaşıyor? Herkes mizah yapıyor. Benim haricimde insanlar nasıl mizah yapıyor?
Hı hı.
Yani hani bu biraz daha inspired.
Ona da stalk denmez aslında yani.
Hani esin, tabii ki bir yerlerden esinleneceğiz.
Araştırma yapıyorsun. Ha?
Mesela örnek veriyorum, benim çektiğim bir video.
Sevgilin yok o zaman.
Hayır, kullanmıyorum. <laughs>
Kullanmıyorsun. Çünkü zaten belli. Niye? Çünkü stalk'un doğuş noktası biliyorsun ki ayrıldığın sevgilini mümkün mertebe incik minciğine kadar yani
Ha.
Gibi gibi.
Ayrıldığı sevgilisi de mi yok?
o da yokmuş demek ki stalk çıktığında sevgili yokmuş ya.
Ay Ha, bilmiyorum yani.
O bilmiyor.
Bilmiyorum. O şekilde geliştim.
Çocukcağız stalk'u direkt şey diye söyledi baksana.
İlham almak üzere böyle.
Aa, İlham o.
Ben yok yok öyle stalk yok, o şekilde sizin düşündüğünüz tarzda bir şeyim yok.
<laughs>
Zaten çok zor ama bunu söylemek, inanın yetişemiyorsunuz.
Evet. Sürekli bir de bir şey paylaşman lazım.
Önceden bir keyif vardı. Önceden şey keyfi vardı. Stalk yapıyordum tabii ki. Hani bu yalan söylenemeyecek derecede şöyle bir şey. Önceden bir şey paylaşıyorsunuz. İşte videonuzu kim beğendi, kim yorum yaptı. Böyle bir göz gezdiriyorsunuz. Aa işte ne kadar hoş kız.
Ya da biri yorum yazmıştır ona.
Ha, evet ne kadar hoş kız ya da işte ne kadar güzel bir cümle yazmış.
Hani.
Bu şekilde bir stalk'um vardı ama şu an bir video paylaşıyorum.
Hı hı. Vaktim yok.
Hiçbir şekilde şey yok. Yakalama gibi bir şansım yok. Beğenen veya video yapan insanları.
Hı hı.
O şekilde değişik bir durumdayım. Ve bu da benim canımı sıkıyor tabii ki.
Ay kıyamam.
Ya ben de kendime kıyamıyorum yer yer zaman zaman.
<laughs> Ben burada bu arada bayağı konuşuyorum şu an.
O şekilde oluyor.
<laughs> Yönetmenime kaç dakika falan diye, tamam bizde yalan dolan yok. Vallahi her şey açık açık net zaten, hep söylüyorum.
Bana da söyle bari kaç dakika kalmış.
Yok kaç dakika kalmış değil, ben böyle direkt uzatalım şöyle yapalım böyle yapalım falan modundayım onun için.
Öyle bir şey olduğu zaman bana söyle, ben direkt buradan şey yapayım, müdahale edeyim.
Oyunculuk düşünüyor musun?
Bunu sosyal medyanın vermiş olduğu güçle değil, naif ve mütevazı duygularımla düşünüyorum.
Düşünüyorsun tabii ki.
Yani hani benim bu kadar takipçim var, ben oyunculuk yapmak istiyorum gibi bir kafada değilim.
O ne demek canım?
Hani bunu orada kullanayım kafasında değilim. Özgür bir ülkede mi yaşıyoruz? Evet, yanlış bir şey mi söyledim? Ne oldu? Niye öyle şey?
Bilmiyorum. Ne oluyorsun?
<laughs> Ya yok yok, ben tamamen kopmuş.
Kendine gel.
Hayır ne biliyor musun? Şimdi biraz sonra başka bir konuğumuz daha var. Sürpriz, şimdi ben biraz sonra söyleyeceğim. O da rejide, onun da sesini duyuyorum. Onun da muhabbetini duyuyorum. Onun için <laughs> bir taraftan ben yani bayağı böyle bayağı burada, orada, her yerdeyim şu an.
Tamam, oyunculuk yapmak istiyorsun. Gel konuğa dön. Konuğa dön. Bırak orayı. Bırak orayı. Konuğumuz burada.
Ama şey, yani
Onunla ilgilen.
Oyunculuk yapmak istiyor musun?
istiyorum.
<laughs> Direkt
İstiyorum.
Serhat git bir su iç gel.
devam edelim.
İstiyorum. Ama bunu şey istiyorum. Bütün özgür ve samimi duygularımla istiyorum. Hani
Ne okudun ya da ne okuyorsun?
ne okudum? Çukurova Üniversitesi'nde bilgisayar programcılığı okudum.
Aa.
Çok iyi üniversitedir o da.
Evet. Çukurova Üniversitesi.
Aslında kısmen alakalı olacağım bir şey. Yani şöyle
Yani bilgisayar ve
teknoloji diyelim.
Oyunculukla mı alakalı?
Hayır hayır
Ha,
teknoloji tabii
oyunculuk değil.
Vine'larla,
Ben daha çok
ki
internetle.
işin fenomen internet kısmını falan düşündüğüm için.
tabii ki onun çok yararı oldu. Yani tıkandığım yerlerde bilgisayarın çok yararını gördüm.
Hı hı.
Ya sen bu kadar fazla izleneceğini düşünüyor muydun? Hiç aklından geçti mi? Ben bir fenomen olurum. Beni işte bir videom benim 1 milyon izlenir falan.
En nefret ettiğim kelime fenomen kelimesi. Onun da yerine hiçbir şey
Neden?
Ne diyelim onun da adını?
getiremiyorum. Getiremiyorum ya, başka yok.
İnternet ünlüsü.
Ne?
Gerçekten yok. Hani fenomenin yerine ben bir şey getiremiyorum ama fenomen kelimesi bana biraz itici geliyor. Ama maalesef de bunun yerine başka bir kelime getiremiyorum.
Evet.
Peki tanıyanlar oluyor mu seni öyle dışarı çıktığın zaman?
Tabii ki.
Evet.
İllaki oluyordur.
Evet.
Çok iğrenç espriler yapıldığını biliyorum. Hatta bunlardan bir tanesini ben yaptım.
Mesela.
Mesela telefonda konuşurken biz seninle ilk biliyorsun.
Evet. Evet.
Çok müthiş bir espri yaptım. Yani çok anlatmadım çünkü iğrenç bir espriydi.
Bana anlatmadın.
Neler var? Benden daha iğrencini yapan var mı?
Var tabii.
Ejderha ile alakalı diyorum parantez içinde.
Var var.
Varsa söyle, başka bir espri daha yapalım.
Şey, sen kendini kesinlikle kötü hissetme. Senden çok çok daha kötülerini gördüm.
Mesela Derya'nın selamı var. Hangi derya? Ejderha gibi.
Ha, evet. Var var o şekilde.
Gerçekten kötüymüş.
Onlar biraz şey vakti
Ha yapıldı mı diye soruyorum. <laughs>
<laughs> yapılıyor, yapılıyor.
Yapıldı mı bu?
Zaten yolda bana kimse şu an o da yapıldı.
Dertler derya olmuş. Maşallah hiçbir şey bulamıyorum şu an.
Şu an yolda insanlar Gökhan diye hitap etmiyor.
Ejderha?
Ejderha. Aa ejderha. Hani böyle ilk zamanlar şey oluyordum. İlk zamanlar. Hani bir demoralize oluyordum. Yani ne ejderhası. Hani böyle bir geriliyordum yani.
Gökhan benim adım.
Ejderha yani. Hani o benim videolarımda kullandığım bir kelime.
Yalnız lütfen benim adım Gökhan.
Ama yok öyle, kesinlikle öyle bir tepki vermedim. Öyle insanların beni rahatsız etmediği sürece herkes özgür hayatına devam edebilir.
Neyse ki.
Daha sonrasında video çekeceğiz seninle. Bir şeyler hazırlarız artık, bilmiyorum. Ejderha mı olurum, ne olurum bilmiyorum.
Ben pek yabancı değilim yani.
Araya beni bir ejderha olarak falan bir
Doğaçlama bir şeyler
Ben
şey
yapabiliriz tabii.
yabancının içine Instagram kullanıyorum, ne Twitter kullanıyorum.
artık deneyeceğiz çok. Çalışacağım ben bununla ilgili. Daha zaten söyleyeceklerim var. Ben çok eski fenomenlerdenim. Lütfen rica ediyorum. Onu da buradan açıklamak istemiyorum. Açıklamayacağım da.
Bu arada ben senin yolundan ilerliyorum.
<laughs>
Onun için böyle patladım.
Ya.
Bunu söylemek istemiyorum.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum Gökhan sana.
<laughs> Rica ederim.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Zamanımız çok daraldığı için çok hızlı bir şekilde ilerleyeceğim.
Hiç problem değil. Hiç problem değil.
Önümüzdeki programlarda tekrar seni burada görmek istiyorum. Göreceğiz de inşallah.
Bakalım.
Haberleşeceğiz inşallah.
Tamamdır.
Biraz sonra başka bir konukla devam edeceğiz. Sürpriz bir konuğum var. Hiçbir yere ayrılmayın. Curcuna devam ediyor.